Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Barbie oyunu oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte Barbie oynayacağız. Hemen tık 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 tık.
Ay, gelin var kapı. Kim o?
Benim kardeşim.
Ha, kardeşim hoş geldin, gel.
Evet geldim. Hoş buldum.
Dur kapıyı kapatayım ben. Hı, tamam. Tuvaletin geldi mi ya? Tuvaletini.
Evet sıkıştım zaten. Şuradan gideyim ben.
Ay ben de şuradan gideyim. Hı, ben de televizyon izliyorum. <gasps> Yemek, yemek yandı, yemek, yemek. Yemek yandı, yemek. Ben şöyle elime alayım yemeği.
Hı.
<gasps> Düştü düştü. Hemen televizyonu kahvaltı yerine şey, ay bacaklarım acıdı.
Hemen ellerimi yıkayayım. Evet ellerimizi yıkayalım. Ben yıkadım tuvaletten çıkınca.
Bana yardım eder misin? Kardeşim sen iç bu içeceği. Ben içmek istemiyorum. Limonatayı sevmiyorum. Sen seviyorsun.
Evet. Evet, ben seviyorum.
Birazdan da tatile gideriz zaten.
Evet, tatil zamanımız geliyor.
Yaz tatili geldiği için.
Evet, hadi oturalım. Aha.
Ben de geliyorum kanka. <laughs> Kardeşim. Evet. <laughs> Oha.
<laughs> Şöyle dökelim.
Alsana kardeşim, iç şunu. <laughs>
Tamam, içeyim.
Ben şunları şuraya atayım. Yıkarım. Ay.
İçtim ben de suyumu şöyle.
Kardeşim sen de şu sandalyeleri düzeltir misin? Ben de bulaşıkları yıkayayım. Şunu da şuraya koyalım. Yatağımız ters dönmüş, havuza dönmüş.
Evet. Önce şeye gitmeden önce, tatile gitmeden önce birazcık da bakım yaparız.
Evet. Bakım yapmayı seviyoruz. Dur daha çıkmıyoruz be. <laughs> Sen çık, bavulu hazırla. Bir şeyler koymuş gibi yap, sonra ikimiz hazırlayacağız.
Kardeşim kardeşim verir misin şu kulaklığı?
Hemen geliyorum. Ka- hadi hadi hemen hemen tatil hazırlıklarına başlayalım. Başlayalım.
Valizi alıyorum ben aşağı.
Evet, ben boşu boşuna mı koydum onu şimdi yıkıyorum.
Evet şöyle şu kulaklığı.
Ay. Evet.
Şöyle şöyle tarağımı.
Evet.
Önce bence tarağımızı şuraya koyalım, sonra şöyle.
Ben alırım.
Beni de zaten öyle oldu. Şimdi bir tane sandalye alalım. Hadi duşa girelim.
Dur be. Ee, açılmıyor. <laughs> Oldu.
Evet.
Bunların hepsi buraya düşmüş.
Şimdi şöyle ben kendime birazcık bakım yapmak istiyorum.
Ben de banyo yapayım bari.
Şöyle.
Bıcı bıcı eğlence.
Şuradan saçlarımı koyayım.
Gözlük yanmaz ki açık. <laughs> Yumuşacık. Delirmişsin benimle bıcı bıcı eğlence.
Evet, ben saçlarımı yaptım.
Evet, banyom bitti.
Şimdi şöyle.
Şimdi sen banyo yap.
Evet, sıra ama ben şimdi zaten saçım.
Saçımızı ıslatmadan yapıyoruz banyomuzu. Ay küçük be. Evet. Evet. Ay benim elim <laughs> açıldı.
Evet.
Ay bu açılıyor. Evet.
Evet, valizimizi şöyle alalım.
Evet.
Açılıyor.
Ve bakın şöyle oturacağım ben. Saçlarımı ıslatmak istiyorum. Dur şöyle, şöyle olması lazım. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Olmayı, like atmayı unutmayın.